Bütün peteklerimizi temizledik. Bakın cillop gibi su akıyor. Berrak bir su. Evet arkadaşlar, peteklerimiz birkaç senedir hiç temizlenmemiş. Şimdi temizliğini yapacağız. Basit bir şekilde bir hortum bir muslukla bu işi halledeceğiz inşallah. Kombimiz şu an çalışıyor. Ama gene bir kirlilik var, onları halledeceğiz. Öncelikle ne yapıyoruz? Kombimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik yapacağımız petek hariç, yani hortum bağlayacağımız petek hariç bütün peteklerin giriş ve çıkış vanalarını kapatıyoruz. Sırasıyla hangi peteği temizleyeceksek onun sadece vanalarını açacağız. Bakın bunu da kapattım. Bu banyo peteği. Bunu da kapattım ki hepsini temizleyeceğiz. Evet, bu peteği de kapatıyoruz. Her iki tarafın giriş ve çıkışlarını komple kapatıyoruz. Temizleyeceğimiz petekteki diğer kirli peteğin suları buraya gelmesin. Sırasıyla hepsini temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu petekten komple temizlik yapacağız. Bunu da kapatıyoruz. Giriş ve çıkış vanalarını komple kapatıyorum. Sıcak ve soğuğu da kapatıyorum. Şu şekilde. Şimdi herhangi bir sürprizle karşılaşmamak için, etraf kirlenmesin diye bu peteğin içinde basınçlı su var. O suyun bir kısmını tahliye edelim ki basınç oluşmasın. Şöyle. Evet, şimdi basıncını aldık arkadaşlar. Daha sonra kapatıyoruz. Şu şekilde. Evet, daha sonra buraya geldik. Evet arkadaşlar, şimdi burayı açmadan önce burada tıpa varsa sadece musluk işinizi görür. Eğer böyle bir bağlantı varsa aşağıda tıpadan yapın. Yoksa böyle bir bağlantı varsa şuna bir tane de ek atmanız lazım. Yoksa bu dişli buna büyük geliyor, tutamaz. O yüzden şöyle yapıyoruz. Şimdi biz onu ayarladık. Şimdi açacağız. Şöyle çeşmemizi hazır ettik. Çamur gibi zaten su geliyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle biraz hızlı olalım. Şuradan bunu takacağız. Şurayı iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Su sızdırmasın. Çünkü çok pis, çok pis bir su gelecektir. O yüzden herhangi bir şeye zarar vermesin. Evet, bu yeterlidir. Geçici olduğu için çok fazla sıkmıyoruz. Ama şu halen azıcık su geldi. İçindeki çamura bakın. Şimdi su gelirken olarak ki buranın ucundan çıkar, etraf kirlenmesin diye kelepçe atıyoruz hortuma. Şöyle geçiriyoruz. Kelepçemizi sıkıyoruz.
Evet, şu vanayı açmayın arkadaşlar, yoksa buradan su dışarı verir. Şu kapalı dursun. Bunu açıyoruz. Açtık musluğumuzu. Bu peteğin diğer vanasını da açıyoruz. Gel. Daha şu vanayı da açıyoruz. Aha, hemen siyah oldu. Bakın bura. Hortuma bakın. Mavi siyaha dönüştü. Evet, daha sonra bu maviden peteğimize su vereceğiz. Su zaten dışarı çıktığı için kombiye herhangi bir zarar vermeyecektir. Açıyorum. Su geldi. Evet. Şimdi oradan bir al bakalım. Evet, nasıl pislik geliyor? Bildiğin kömür. Bak, zift. Ama parçalar da geliyor. Evet, şu temizlik yaptığımız, yani hortum bağladığımız petektir. Şimdi bu suyun berrak olmasını bekleyeceğiz. Aha, biraz daha berraklaştı. Resmen kömür gibi su geliyor. Bunu her sene yapmamıza gerek yok ama birkaç yılda bir, 3-5 yılda bir böyle bir temizlik yaparsak işimizi görür. Yani sürekli de peteklerinizi temizlemeyin. Çünkü oksitlenme yapar, pislik yapar. Şu şekilde kombinin üstündeki vana sürekli açık kalacak temizlik bitene kadar. Bakın. Hatta şöyle basınç yapalım. İçinde pislik varsa o da getirsin. Bak. Şu an basınç yaptırıyorum. Bırakıyorum. Öyle daha çok pislik gelmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şu an sırasıyla diğer petekleri temizliyoruz. Bu ilk petekti zaten. Buradan temizlik yapacağız. Gene pislik buraya gelecek bu peteğe. Şimdi diğer temizleyeceğimiz peteği açacağız. Ondan sonra suyunu açacağız. Bu niye bu kadar kirli geliyor? Burası daha önce merkez sistemden kömürlüden dönüşüm yapılmış. Temizliği yapılmamış. O ise içi çamur doludur. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu peteği temizleyeceğiz. Bunun daha önce giriş ve çıkış vanalarını kapatmıştık. Şu anda açıyoruz. Aslında bunları kollektörden de yapabiliriz ama kollektörden hangisi hangisine denk geliyor onu bilemeyeceğimiz için en garanti yol petekten bunu yapmaktır. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Bu petek temizlendikten sonra bunu kapatıyoruz. Sonra diğerini açıyoruz. Bunu temizlediğimiz için diğer pislik buna gelmesin. Bu temiz kalsın. Önce biraz temiz gelir. Şimdi birazdan kirlenmeye başlar bu su.
Evet, su iyice koyulaşmaya başladı.
Koyulaştı. Koyulaştı, bir daha beyazladı.
Evet. Evet, şimdi diğer peteği kapattık. Yenisini açtık. Bildiğin artık diğer çamur geliyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, sırasıyla böyle peteklerimizi temizliyoruz. Tek tek temizleme işlemi bittikten sonra bütün peteklerin giriş ve çıkış vanalarını açıyoruz. Suyumuz tamamen böyle berraklaşıyor. Ondan sonra diğer işleme geçiyoruz. Bütün peteklerimizi temizledik. Bakın cillop gibi su akıyor. Berrak bir su. Şu anda temizliğimiz bitti. Diğer işlemlere geçiyoruz. Temizlik işlemi bittiği için bu vanamızı kapatıyoruz. Evet, şimdi kombimizi açıyoruz. Şu şekilde. Şuradaki basınca bakacağız arkadaşlar. Basıncımız şu an 0. Bakın. 0 olması gerekiyor. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu tekrar kapatıyoruz. 0 olduğunu gördükten sonra veya da manuel varsa oradan da görebilirsiniz. En önemli şeye geliyoruz arkadaşlar. Burada filtre var. Zaten bu filtreyi siz açtığınızda şebekeniz kirli mi temiz mi onu görebilirsiniz. En son bunu temizliyoruz. Filtre altına vana veya da üstünde vana olabilir. Kapatmayın, açık kalsın. Şöyle bir kurbağacıkla bunu açıyoruz. İçinde kendinden contalıdır zaten. Kolaylıkla açabilirsiniz. Burada basınç olursa şayet kombide basınç su olursa buradan su atar, böyle her taraf batar, kombinin içine kadar gider. Onun için basıncının sıfır olması lazım. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Filtremize bakıyoruz. Şu an bu filtrenin içi şöyle filtremiz var. Bakın. Şu an biraz hafif kirlidir. Onu da zaten temizledik. Allah'ın izniyle. Şöyle. Şuna bir su tutuyoruz. Evet. Filtremize şöyle bir su tutuyoruz. Bu bazen plastik de olabilir. Şöyle metal süzgeç de olabilir. Yani şu an şebekemizi temizledik. Şayet bunda çamur falan filan olsaydı ekstra bir temizlik daha yapılabilirdi belki. Şöyle temizliyoruz. Evet. Şöyle de alalım. Evet, şimdi filtremizi aynı şekilde takıyoruz. Şu şekilde basittir. Burada contası var zaten, su sızdırmaz. Ekstra bir keten meten atmanıza gerek yok. Kapak gibi şöyle takıyoruz.
Evet, sıkıyoruz. Buradaki işlemimiz bitti. Daha sonra su sızdırırsa yanlış takmışsınız ya da diş kayırmış olabilir. Söküp tekrar takmanız lazım. Buradan su gelmemesi lazım. Şu an temizlik işlemimiz bitti. Buradaki vanamızı da kapatıyoruz, şu vanayı. Şunu tekrar açıktı. Bunu tekrar kapatıyoruz. Şöyle. Bunu daha sonra gene açacağız. Şu musluğu söktüğümüz zaman buradan su akmasın diye. Ben sadece buradan bu kadar su gelmişti başta musluğu takarken. Onun haricinde burada herhangi bir su akıntısı olmadı. Çıkarırken ucunu tutun arkadaşlar. Yoksa her tarafı suyla batırabilirsiniz. Şunu kapatıyorum. Bakın şu anda su akıyor. Şunu tutun, hortumu götürün, suyunu boşaltın. Şu şekilde tutup götürüyorsunuz. Mümkün olduğunda bu işlerde boru anahtarı kullanın arkadaşlar. İngiliz anahtarı kullanacak. Diğerleri çok işe yaramıyor. Boşuna kendinizi yormuş olursunuz. Evet, şimdi işimiz bitti. Vanamızı açıyoruz. Sıcak tarafta açıyoruz. Zaten diğer peteklerimiz zaten hepsi açıktı. En son bir genel hepsini açtık, temizledik. Daha sonra arkadaşlar kombimizi açıyoruz. Şu an basıncımız zaten bakalım sıfırdır. F hatası veriyor. Kombiye su verdiğimiz zaman o sorun giderilmiş olacak. Şurada kombimize su veriyoruz. Basıncımız yükseliyor. 1,5-2'ye kadar getireceğiz. Basınç fazla olursa peteğin hava yerinden alırsanız düzelir. Kombi çalışmaya başladı. 2 oldu arkadaşlar. 2'de kapatıyorum. Biz o fazlasını 1.7, 1.8'de bırakacağız. Fazlasını hava alma yerine alacağız herhangi bir peteğin. O düzelir. Evet, şu kombimiz çalışıyor. Devir daim yapsın bir iki dakika. Ondan sonra havasını alacağız. Evet arkadaşlar, daha sonra bütün peteklerin havasını alıyoruz.
Şöyle. Mesela bunda hava yok şu anda. Bu tamamdır. Kapatıyoruz. Bu da koridor peteğidir. Bunda bakıyoruz. Bunda da geliyor. Ufak bir tıslama var. O da bitsin. Daha önce simsiyah su geliyordu hava aldığımızda. Şimdi berrak bir su geliyor. Tabii %100 makine kadar iyi temizlemez. Yani makineye göre %95 falan güzel temizler. Bu şekilde en azından para vermeden kendi başınıza bu krizde şöyle cebinizde 3-5 kuruş para kalır. Evet, son peteğimizin de havasını alalım. Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Peteklerimizin havasını aldık. Kombimizi çalıştırdık. Barımızı ayarladık. Şu an 1.78 civarındadır. İdealdir. Umarım beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.